Efsanevi çıktı, efsanevi çıktı. Bismillahirrahmanirrahim.
Geçen bir araba dedim de
Benim şansım bu mu lan? Ender. Süper Ender. Dur, bir tane taktik mi vardı? Efsanevi garanti çıkıyormuş. Öyle.
kümeste.
Şura. Şuranın altı. Şura. Oo efsanevi, oo efsanevi çıktı aynen.
Ha, horoz tavukları yapıyor ya.
Bak en iyi taktik şu.
Baba da tamam işte baba da gitti onlara yeri yapmaya.
Bas. Lan. Mega kutu mu geldi oyuna? Neyse biz bunu da.
Ama tavuklar
Bir tane legendary. O destansı.
akşamdan sabahı. Oldu. Afet değil yani. Hayvan yemeyecek mi? Hani birkaç gün gitti ama gene toparlanamadı.
Telefona dokunacaktık.
Tek bir göz dolu da bakayım ben. Ama iyi ama hala böyle.
Ya oğlum.
Ben
En Allahu Ekber.
onlara
Şansım böylesi.
ama hala onların tavukların yanında durdu. Gene şey yaptı.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Sabah bir de bakayım şey. Gene şey diyorum. Sineği gıdıklayayım.
O kadar verdiğim altın boşa gidiyor.
Tavuk da öyle oldu.
Ücretsiz de varmış. Ücretsizden açalım.
Horoz zaten şeysi yok, yararı yok.
Güneş öğreti. Epic. Git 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 git. Bana legendary verene kadar git. Ne kadar bedavam varmış benim ya.
Görevini geliyor.
Yapıyor mu?
Yok.
Niye geldin?
İnşallah bu, bu sefer
Bakın Çıktı mı sen?
kostüm.
Ha?
Saat çıktı mı?
Karakterlerin hepsi var zaten. Kostüm ver. Kostüm ver.
Üçten
Aa.
aldı. Becermişsin.
He. Bak.
Buna bakayım dedim. Saat dedim. Şey, havaya durumunu ne orada? Bakayım ben şey dene kadar kaç sene kaldı. Bağlasaydın ama ne yaptın onları? Öyle mi bıraktın?
Ne bileyim ben.
Ha gene kutusuna koydum. Nemlenmezler de.
Birader bana mega kutu açtırma.
Hani sarılmayın mı?
Hı.
Şey değil mi? Bunu
Ben göstereyim yapayım.
Yapsana Niye?
Bakacağım. Geçen soda aldım orada ya, vereyim paraları kartını vermemiştim.
E Allah çok önemli. Neyse size de.
Kendimi gezdireyim ama.
Ama bir şey demedim canım.
Bismillah. Kaç verdi? What?
Yazık.
İyi mi verdin cidden? Lan bu ne?
Bu da yani. Yağlamadım. Yok yok yağlamadım.
Hiper şarjdan para verdi lan.